Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda WordPress menülerimizde font awesome ikonlarını nasıl kullanırız, hangi eklentiyi kullanmalıyız, bununla ilgili detaylı bilgi edineceğiz. Evet arkadaşlar, font awesome ikonları birçok webmaster'ın kullandığı ve oldukça basit bir ikon sistemi. Öncelikle font awesome ikon yazarak Google'da arattığınızda ilk sırada çıkan sitesini tıklıyorsunuz. Burada çeşitli kategorilerde kullanabileceğiniz yüzlerce ikon mevcut. Buradan istediğinizi içeriğinize, web sitenizin türüne göre olarak seçerek kullanabiliyorsunuz. Vektörel tabanda çalıştığı için büyütmede veya küçültmede herhangi bir bozulma yaşanmadan web sitelerinize uyarlayabilirsiniz. Burada bir webmaster'ın ihtiyacı olan hemen hemen bütün ikonlar mevcut. Peki nasıl kullanacağız? Örneğin şu para ikonları içerisinde Türk lirası ikonunu örnek olarak seçelim. Ee, her ikonun bir ismi var. En başta F A yazıyor. Bu F A font awesome kelimelerin baş harfleri. Tireden sonra ikonun ismi geliyor. Bu şekilde kullanılıyor. Biz WordPress için bu şekilde kullanacağız. Ama normal H T M L kodu da şu. Bunu da kendinize göre, kodunuza göre düzenleyip istediğiniz yere koyarak kullanabiliyorsunuz. Vektör olarak çalıştığı için herhangi bir büyütme küçültmede bozulma yaşanmıyor. Bu yönüyle de güzel bir kullanımı var. Biz kendi sitemizde kodlakafa nokta com sitemizde bazı yerlerde kullandık. Peki nasıl kullanacağız? Öncelikle Font Awesome for Menus eklentisini yeni ekle diyerek kurmamız gerekiyor. Arama bölümüne Font Awesome for yani dört menus yazıyoruz. Çıkan sonuçlar içerisinde en başta çıkan yeşil ikonlu, evet, şu bizim kuracağımız eklenti. Orada hemen yükle diyoruz. Arkasından etkinleştir butonunu tıklayarak şu an benim sistemde olduğu gibi etkinleştiriyorsunuz.
Etkinleştirmeden sonra şu şekilde yüklü eklentiler kısmında görünecektir. Bundan sonraki bölüm artık çok kolay. Görünüm menüsünden tekrar menüler başlığını seçiyoruz. Öncelikle yapmaz, yapmanız gereken ekran tercihleri penceresini açarak C S S sınıfları kutucuğunu işaretlemeniz gerekiyor. İşaretlemeyi yaptıktan sonra menünüzün altında C S S sınıfları diye bir alan gelecek. Bu C S S sınıfları bölümüne ikonunuzun ismini koyduğunuzda, menüyü kaydettiğinizde sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Otomatik olarak ikonlarınız görünmeye başlayacaktır. Mesela ana sayfa ikonu ben orada koymuştum. Home yazdım, arattım. F A home şeklinde geçiyormuş. E, şu şekilde F A home yazarak menünüze kaydettiğinizde bu şekilde menünüze ikonları ekleyebiliyorsunuz. Mesela biz buradaki YouTube menüsü için ekleyelim. Bilinen birçok YouTube, WordPress bunun ikonları halihazırda mevcut. Mesela şunu eklemek istiyorum. Bunun ismi F A'dan sonra YouTube Square'miş. Bunu kopyalıyorum ismini. Evet, menüdeki YouTube kategorisinde C S S sınıfları kısmına bunu yapıştırıyorum. Evet, menüyü kaydet seçeneğini tıkladım. Evet, sayfamızı yenilediğimizde gördüğünüz gibi YouTube menüsünün yanına bir tane YouTube ikonu geldi. WordPress için de bir tane yapalım. WordPress kategorisi için. WordPress'in de hazır bir ikonu var. F A WordPress şeklinde. Bunu da aldım. WordPress kategorisinde C S S sınıfları kutucuğuna yapıştırdım. Sayfamızı yenilediğimizde hemen zaten ikonumuz yerini alıyor. Gördüğünüz gibi oldukça basit ve kullanışlı. İstediğiniz menüyü, istediğiniz ikonu koyabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Font Awesome ikonlarının WordPress menülerinde kullanımı bu şekilde. Yeni videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Videomuzu beğenerek ve yorum yazarak bize destek olabilirsiniz. Teşekkür ederiz.